Merhabalar, ben Vedat Uslu. E, bugünkü videomuzda e, D E S Teknoloji'den Emre Bey ile beraberiz. E, İstanbul Büyük, Büyükşehir Belediyesi'nin e, Kömürcüoda katı atık e, arıtım tesisindeyiz. Bugün Aqua serimizdeki e, deragging fonksiyonunu anlatacağız. Aynı zamanda uygulamasını da gerçekleştireceğiz. E, şimdi hep beraber inceleyelim. Evet, ürünümüz buradaki havuzdan yaklaşık yüz elli metre ilerideki havuza tahliye edecek. Şu anda montaj çalışması devam ediyor.
Şu an çalıştı. Evet. Durdurdun mu abi? Çalışıyor. Çalışıyor şu an. Bayağı hızlandı.
Şimdi bir kere deragging nedir? Ee, şöyle kısaca bahsedeyim. Şu gördüğünüz e, formasyon izler. Yani siz bunu start verdiğiniz zaman bekler. E, Belirttiğimiz frekansı çıkar. E, çalışır. Sonra tekrar sıfıra iner. Bekler. Delay süresi vardır. Tekrar ters yöne gider. E, saat yönü ve tersine sürekli hareket eder. Cycle'dır. Ters yön, işte ileri geri yön bir cycle işaret eder. Şurası bir cycle. Şimdi bunun parametreleri nelerdir? Onlara e, beraber bakalım. Onların da parametresini aç, açıp baktığımız zaman ise karşımıza şöyle bir liste çıkacak. Ben şu an cihaza bağlıyım. Diyorum ki e, bunu toplam üç cycle olarak yapsın. üç kere ileri, üç kere geri gitsin. E, ve bunu ben sadece start yapmasını istiyorum ama siz start stop ya da stop ya da sadece start yapabilirsiniz. E, peki kaç saniye çalışsın? Mesela start verdiniz, ileri yönde gidiyor. Ben deneme amaçlı üç saniye. İsterseniz siz bunu yirmi saniye ileri, yirmi saniye geri, işte tekrar yirmi saniye ileri, tekrar yirmi saniye geri gibi bir düşünceyle ilerleyebilirsiniz. Peki e, ben bunu kaç hertz'e kadar çıkartayım? Start verdim. E, dedim ki on beş hertz'e kadar çık. üç saniye çalış. Dur. Durduktan sonra da bir saniye bekle. E, geri yönde e, üç saniye boyunca on beş hertz'de çalış. Şimdi size bunun mantığını anlatmak istiyorum. Parametreleri bu kadar. yirmi dokuz on grubu. E, toplamda altı tane parametre var ama aslında beş tane şunda zaten frekansla R P M birbirinin karşılığı. Şimdi nasıl çalıştığını beraber izleyelim. Şu anda cihazım auto on modunda e, ve ben on iki on sekiz ile start vereceğim. Bakalım nasıl çalışacak. Unutmayın, üç saniye boyunca on beş hertz'e çıkacak. Duracak, bir saniye bekleyecek. Tekrar geri yöne on beş hertz e, olarak çalışmaya devam edecek. Bunu toplam üç cycle yapacak. Her bir cycle ileri geri. Deneyelim. Start veriyorum. bir Durdu. beş saniye bekledi. on beş hertz'e çıktı. üç saniye çalışıyor. Geri yönde durdu. bir saniye bekliyor. on beş hertz'e çıktı. İleri yönde bir buçuk. Şu anda tam iki cycle oldu. Bir kez daha ileri geri yapacak. Ekranda zaten görüyorsunuz, direkt yazıyor. Deragging fonksiyonu. Şimdi on beş saniye, üç saniye çalışacak on beş hertz'e, sonra elli hertz'e rampalanacak. Evet. Yani elli hertz'e neden rampalandı? Ben çünkü buna e, sabit hızı elli hertz vermiştim. Ondan dolayı e, elli hertz'e on beş hertz'e üç saniye çalıştıktan sonra tekrar rampalandı. Burada amaç nedir? Pompayı ileri geri hareket ettirerek önünde e, gelmiş olan pisliği, tıkanıklığı açma özelliğidir bu. E, F C iki yüz iki serisinde bu özellik mevcut. Gördüğünüz gibi beş parametreyle e, bu fonksiyonu kullanabilirsiniz. E, oldukça faydalı, e, güzel fonksiyon olan bir özellik. E, umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.